ŞANLIURFA'DA tarım işçilerini taşıyan minibüs lastiğinin patlaması sonucu yoldan çıkarak takla attı. Kazada ikisi Suriyeli olmak üzere yedi kişi hayatını kaybederken on dört kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Şanlıurfa Bozova Karayolu'nun otuz beşinci kilometresinde sabah erken saatlerde katliam gibi bir kaza meydana geldi. Tarım işçilerini taşıyan İsmail Önal yönetimindeki altmış üç U F dört yüz otuz yedi plakalı minibüsün sol arka lastiği patladı. Lastiğin patlamasıyla direksiyon hakimiyetini kaybeden minibüs yüz metre ilerledikten sonra yaklaşık beş metre yükseklikten şarampole uçtu. Can pazarının yaşandığı kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Alper Toprak, Bilal Kılıç, Mehmet Bozan Tuncel ve Suriye uyruklu Vaysa Dail Hamiso ile Hacı El Mahmut yanı sıra kimlikleri belirlenemeyen iki kişinin de aralarında bulunduğu yedi kişinin hayatını kaybettiği kazada yaralanan on dört kişi ise Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Devlet Hastanesi ile Bozova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerine gelen kazazede yakınları sinir krizleri geçirdi. Polis ve savcının olay yeri incelemesinin ardından cesetler cenaze aracı ile Bozova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturmanın ise başlatıldığı bildirildi.